Merhaba agalar. Dördüncü bölüm olması lazım. Evet, dördüncü bölüm. O kadar çok belimi peş peşe çekiyorum ki artık beynim yandı. Günde dört saat uyuyup size yeni içerikler yaratmaya çalışıyorum. Bugünün başlangıcını deniz kızı anahtarı ve deniz kızı sandığıyla yapmak istedim. Karbon fiberlerin şu an piyasası yetmiş beş M'den başlıyor. Tabii onlar da fake pazar değilse. Bizim karbon fiberden güzel bir stok yapmamız lazım. Çünkü yakında balıkçılık eventi var. Bu eventi kaçıramam. on iki saat falan sürecek. on iki saatin en az altı yedi saati balık tutmam lazım. Onun haricinde Sura'yı artık yavaş yavaş yetmiş beşe atmak istiyorum. Yani Sura otomatik avda kasılırken ninjalardan biriyle balık tutup yabi stoklamam lazım. Hem Sura'ma yediririm hem de pazarda satarım. O kastım yabilerle de diğer ninjaların app'lerini alıp otomatik avlarını tamamlarım. Lafı çok uzatmadan açmaya başlayacağız. Şurasının ederi bir won on M, bir won yirmi M arası. Yani günlerdir biriktiriyorum. Rahat iki üç gündür bunu biriktiriyorum. Hadi bakalım. Çok bir şey değil. iki karbon fiber istiyorum. Daha fazla değil.
Puh, kara köpek seni.
Ay, neyse. Devam edelim.
Üstüme doğru gelince öyle mi?
Hayır hayır yok bir şey yok. Yok bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Şimdi sırada, yani şu an emin değilim, bir şeyler yapacağım. Bir iki dakika kafamı toparlayayım.
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam.
Pazarda satışlarımız devam ediyor. Şu an üstümde seksen yedi M oldu. Olta sapının ne kadar ettiğine baktım, fazladan elimde vardı. bir iki M arası bir şeyler gösteriyor. Büyük ihtimal, daha doğrusu umarım o ikisi fake pazardır da üç üç buçuk M eder. En azından üç buçuk M üç buçuk M'dir. Kalkanları satsak o zaman bir şeyler olacak. Yani en azından şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç tane karbon fiber alabilirim yani. Hatta elimde para varken alsam mı? Yani arkadaşlar çıkmıyorsa yapacak bir şey yok. Umarım bu gerçek pazardır da. Az önce yoktu. Evet, gerçekmiş. Kaldı iki tane. Yani çok bir para değil. elli M sonra bir tane daha alabiliyorum. Ya pazara koyduklarım satıldığında oltamı tamamlamış olacağım. Ya bu da ne işime yarayacak? Suranın yanında şamanı kasacağım. O ikisi kasılırken diğer ninjalar da otomatik avda E T P kasacak ve ben de durmaksızın bir çarda balık kasıp hem Sura'nın hızlı level atlaması için arkadan destek olacağım. Hem de pazara aktif olarak item atıp ticaret yapabilecek bir parayı üstümde barındıracağım. Evet agalar, bu dördüncü bölümün Ee, bir kısmının, yani bir iki dakikalık bir kısmının ses dublajı olacak. Gece üç gün sürdü dördüncü videoya başladığımda. Çok yorgundum.
Ama videoyu sabaha bırakıp devam etseydim bu sefer pazara daha az item atabilecektim. Yani ne kadar çok video çekersem, ne kadar çok üstüne devam edersem daha hızlı gelişeceğim. Yani Yang'da bir enflasyon var. O enflasyondan kendimi korumak için elimdeki Yang'ı aktif bir şekilde bir şeye dönüştürmem lazım. Yani bir şeylerin fiyatı durmadan artıyor. Ama benim elimdeki para sabit kalırsa bunun bir anlamı kalmıyor. O yüzden ben de dördüncü videoya hemen başladım. Bir yandan alttan elli beş M para vardı üstümde. elli beş M'le karbon fiber alınır diye bağırırken bir yandan şebnem, su filan yapmaya başladım. Çünkü bunları pazarda satıp üstüne bir şeyler koyarım diye düşündüm. Yani satamayacaksam da kendim kullanırım dedim. Sonra bir anda adamın biri geldi. elli beş M C'ye bir sarı bir dedi. Ondan sonra o adamdan elli beş M'e karbon fiberi almam bayağı bir işime yaradı. Yani çünkü yetmiş M bandında fiyatı. elli beş M'e bulmak gece pazarı beni bayağı öne attı. Yani nereden baksan on beş M deyip geçme yani. Şimdi bunu elli beşe ile bunu elli beşe M alırsam ötekini yetmiş M'den alsam bir elli beş M daha kassam üstüne kar kardır yani. Zaten elimde sadece bastığımız kalkanlar ve ayakkabılar var şu an için. Yani ama gece biraz stok yapmıştım. Geçit bileti stoğu. Yani bu videonun bir iki dakika sonrasında bunu yaptım. Artık alacak bir şey olmayınca onar tane on tane geçit bileti aldım. Şimdi zin suyu ve şeylerden beyaz şebnem yapıyorum ama unuttuğum bir şey vardı ki her iki suya bir şebnem dönüşüyor. Yani elimde kırkar tane beyaz ve mavi şebnem yapabilecek kadar su anca vardı. Bu da pazara atabileceğim şeyin şansını düşürdü. İyi bir şey yani. Kalkıp iki kere tıklayıp üç kere tıklayıp da iyi bir şebnem denk gelmesi zor oluyor. Ben de olsun dedim. Kendim kullanırım. Sonuçta daha yetmiş beşe kasacağız. Hasarım çok düşük. Hasarım düşük olduğu için şebnemden gelen kritikler, deliciler, güçler benim her türlü işime yarayacak. Yani bunu bu şekilde kullanacağım. O yüzden bunları depoya kaldıracağım şimdilik. İdaretenlik beni yetmiş beşe atana kadar götürsün. Şimdi anlık olarak yine karşınızdayım. elli dokuz level'e kastım çarı. Oyundan atmış. Yani bütün basiretsizlikler bize denk geliyor ama olsun. Yılmak yok. elli dokuza kadar A F K bir şekilde kendini otomatik halde kasmış. Potlardan çok yememiş. Kaplan param vardı biraz. O kaplan parasıyla özüt almıştım. Özütler bitmiş. Şimdi otuz bir para olmuş üstümde. Dün gece pazardan satılanlarla birlikte. Gece pazara buradan bulduğum ve ikinci köyden bulduğum dönüşüm küreleri vardı. Zaten videonun içinde görmüşsünüzdür. Onları atmıştım. İki tane de çöpçülük yaparken deniz kızı farm, e, sandığı bulmuştum. yedişer M'den de onları atmıştım. Ayakkabıların hepsi bitmiş. altmış iki M'de para olmuş pazarda. altmış iki M'i de üstüme aldığımda doksan üç M param oldu. İki tane kalkanım var gitmemiş. Dün geceden beri kalkanlı biriyle birbirimize kase atıp duruyoruz. Yani İnşallah videoma denk gelir. Kardeşim iyi oldu mu şimdi? otuz beş M'den başladık. En son ben yirmi sekiz M'e kadar düşürdüm. yirmi sekiz M'de kaldı. Yani gitsin gitmesin, ben bunu bir şekilde elimden çıkartırım. Elimden çıkartmasam ninjalarımda kullanırım yani.
Ama ne diyeyim yani. Neyse, şu an elimde iki karbon fiber var ve doksan üç M param var. Yani bu demek oluyor ki artık level atladık. Bir basamak daha ilerledik. Artık oltayı yapabiliyoruz. Şimdi oltayı bu çara yapmayacağım. Çünkü aktif olarak balık tutmam ve bu çarın yetmiş beş level olması lazım. Bu çar yetmiş beşe kasarken yanında şamanı da kastıracağım. Kasabildiği kadar şamanı da kassın. Sonra bu çarı altmış bir yaptıktan sonra kalkanı değiştirmeyi düşünüyorum. O yirmi şeytanlı kalkanı artı basacağım. En azından artı altı artı yediye basacağım. Ya bir kasmaya başlayacağım. Bütün gün balık tutacağım. Ne kadar artık kar bırakır onu birlikte göreceğiz. Öncelikle ilk tuttuğum balıklarla gidip otuz günlük ninjalarımdan birinden gideceğim, otuz günlük balıkçılık kılavuzu alacağım. Bakalım balıkçılık kılavuzu otuz günlük ne kadar? Nerede? Ha, kırk iki hep. Yani kalkıp bir haftalık buna para vereceğime, on beş günlük buna para vereceğime direkt bir aylık alırım. E zaten oltamın da bir ay süresi olacak. otuz gün boyunca yani dört tane balıkçılık eventine, yo sekiz tane yapar, haftada iki tane. sekiz tane balıkçılık eventine hayvan gibi katılacağım.
Boom, chicka, boom, chicka, boom, chick, chick. Boom, chicka, boom, chicka, boom, chick, chick. Boom, chicka, boom, chicka, boom, chick, chick. Boom, chicka, boom, chicka, boom, chicka, boom, chick, chick. Boom, chicka, boom, chicka, boom, chick, chick.
Onun haricinde gündelik olarak da durmadan uzun süre boyunca balık tutacağım. Bir yandan da bununla e, kastığım kutsamaları, deniz kızı sandıklarını böyle yalandan onları toplayacağım. Öte yandan kafamda şöyle bir düşünce var. Eğer ki yani daha önce hiç açmadım. Sadece videolarını izleyip biraz araştırdım. Demirci açacağım bir tane. Maksat cevhere elmas eklemek, yani elmas cevhercisi koymak. Bir tane de zırhçı koymak. Onu yapabilirsem bize ben uyurken dahi bilgisayarım kapalı olsa da pasif gelir olarak artı basılan paralar gelecek. Tabi olabilirse artık bilmiyorum. En son baktığımda, videolarda baktığımda yüz M'di açma bedeli. Artı işte gövdeler, kontraplaklar, temel taşları filan. Onu da yaparsam bir yandan balık tutacağım. Balık tutarken de diğer çarlarla birlikte de maden kazacağım. Yani bunu yapabilirsem cevherden de parayı vururuz. Hem ismimiz server'a ilelebet kazınmış olur. Hadi bakalım, çok fazla konuşmadan. Şimdi biraz çöpçülük yapayım. Şu an üçüncü kattayım. Malum geçit bileti harcadım. Birini de şamana verdim. Kaldı sekiz tane. Bu şekilde aşağı inersem yazık olur. Serimize ayıp olur bir kere. Çöpçülük diye başladık. Çöp toplamadan da kalkıp boş envanterle aşağı inemem. Şamana şu potları atayım. Yerden bulduğum bütün çöpleri toplayayım. Ha bu arada bunun E T P görevini iki günde bir alıyorum. Gece üçten önce bir tane E T P görevi alıyorum. Yatıp uyuyorum. Ertesi günü uyandığımda E T P'lerini kasıyorum. Sonra gidip tekrar simyacıdan alabiliyorum. Hani bilmiyorsanız siz de böyle yapabilirsiniz. iki günlük E T P görevini bir anda bitirmiş olursunuz.
Yani biraz kafanız rahat eder. İki günde bir uğraşırsınız. Ama gece üçten önce almanız lazım birini. Gece üçten önce alamazsanız aynı güne yazar. Yani ikinciyi alamaz. Şimdi ben çöpleri toplayayım. Çöpleri topladığımda şu doksan üç M. Şimdi agalar, şaman hazır üçüncü kattayken şamanın üstüne buradan bulduğum, mesela ben dönüşüm kitaplarını, madencilik kitaplarını, işte iki efsunlu itemleri, bunun üstündeki potları ve bulduğum madencilik kitaplarını, dönüşüm kitaplarını, ondan sonra iki efsunlu itemleri, bir efsunlu itemleri eğer değerliyse şamanın üstüne atacağım. Yani bizim işimiz çöpçülük. Ne kadar çok yerimiz olursa aktif olarak o kadar çok işimize yarar. O yüzden şamanı da buradan indirmeyeceğim uzun süre. Zaten depo çarı olarak kullanacağım. Sonuçta iki envanteri var. dört de bizde var. Eder altı envanter. Yani kalkıp aşağı indiğimde durmadan satıcıya satamayacağım şeyleri üstümde barındırmak istemiyorum. Onları en azından şamanda tutarsam yerim daha açık olur. Ne kadar açık olursa o kadar karlı olur. Şimdi potları vesaireleri şamana veriyorum. Çöp toplamaya başlıyorum. Size biraz çöpçülüğü nasıl yaptığımdan e, örnekler göstermek istedim. Yani her seferinde buraya ekstradan geçiyorum. Yani bu sefer bir görün. Artık yani örümcek zindanından çıkacağım ama bir kere bile göstermediğimi fark et. Bir yandan da size ne yapıyorsun aga ya? Bir yandan da size geçen gün başıma gelen saçma bir olaydan bahsedeceğim. Eşimle oturdum, sohbet ediyordum. Bir noodle vardı. Ee, diye iki yüz liraya kolisi satılıyor. Yani ben noodle yemeyi de çok sevdiğim için ya dedim bundan dedim bir koli daha mı al? Sonra internette arattım, bulamadım. En sonunda noodle'ın arkasında yazan üretim firmasına bak. Üretim firmasının bildiğimiz noodle'la aynı olduğunu gördüm. Ondan sonra bunu biraz daha araştırdım. Noodle yüzde yüz yabancı sermayeymiş. İki ortakmış. Ee, Suriye ve Endonezya ortaklığıymış. C E O'su Suriyeliymiş. Hatta ilk başta Suriye'de başlamış C E O'luk yapmaya. Yani yatırımlarını ilk önce orada başlamış. iki bin yedi gibi Türkiye'ye gelmiş. iki bin on dört gibi. Ondan sonra burada eylemler olmuş. Biri ölmüş. Haklarını sendikalı olanları sendikadan çıkartıyorlarmış. Veyahut da sendikadan çıkartıyorlarmış. Veyahut da işte çıkmayanları işten çıkartıyorlarmış filan. Çok şaşırdım ya. Lan alakasız, ben sadece noodle yemek istedim ya. Bir koli noodle alacaktım. Onu araştırmak için girdim. Bir anda böyle kendimi gazeteci gibi buldum. Bulabildiğim kaskları, itemleri topluyorum. Zaten dört envanter açık olduğu için bu beni pek fazla zorlamıyor. Yani yatırdığım tek app bu dört envanterde. Başka app yatırmadım ve e, bu çar isterse şampiyon otuz olsun, bir daha app yatırmayacağım. O yatırdığım bin app'i de bin abone olduğumda duruma göre işte size bir anket açacağım. İster elli app olarak yirmi kişiye, ister yüz app olarak on kişiye, ister beş kişiye. Yani isterseniz de bin app olarak bir kişiye olarak vereceğim. Onun harici beşinci videodan sonra, yani önümüzdeki videodan sonra artık umuyorum ki sürgüne çıkmış oluruz. Çıktığım anda her videoda elli app olarak size app dağıtacağım. Yani bir nevi bunu da içimi rahatlatmak olarak yapıyorum. Çünkü app çekmek istemiyordum.
Gerçekten bunu hani istemiyordum ama neredeyse bir hafta sonra başladım diğer yayıncılardan, YouTuber'lardan. Bir hafta sonra başladığım için epsiz yardımsız bir seri de çeksem her şeyin fiyatı uçmuştu ve benim bir şeyleri yapmam diğerlerine göre ekstra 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 zor olacaktı. Çünkü zaten benim kanalımın konsepti bile çöpçülük. Yani evet ticaret de yapacağız ama önceliğimiz ticaret yapmak, item al, al satmak vesaire değil. Önceliğimiz çöpçülük. Yani konseptin çöpçülük kısmını götürebildiğim kadar ileriye götüreceğim. Yani daha bilmiyorum. Sürgünle çöpçülük yapacağız. Beta'da yapacağız. Belki Yohara'da yapabiliriz. Yani ne kadar yapabilirsem. Çünkü amacımız Balator'a çıkmak. Yani çöpçülüğün en büyük boss'u olan Balator'a çıkana kadar bize ne kadar yardımı dokunacağını görmek istiyorum. O yüzden altıncı videodan sonra, beşinci videodan sonra artık hangisini sürgüne çıkarsa her videoda elli ep olarak dağıtacağım. Yani duruma göre bu bütçem artık ne kadara sabitlenecek bilmiyorum. elli ep olur. Yani iki kişiye elli ep olur. Bir kişiye elli ep olur. Üç kişiye elli ep olur. Yani bir nevi çekmiş olduğum o epi bu şekilde amorti etmek istiyorum. Yani fazlasıyla kendimden çıkartıp hem size bir desteği dokunsun, hem de başta çekmiş olduğum epi amorti edeyim. Yani o benden çıksın. Bir şekilde çıksın. Yani arkadaşlar çöpçülük yapacaksak evet sıfır sermayeli başlıyoruz. Ama kalkıp da mesela örnek veriyorum ben bu üsttekileri kullanmadım. Yani bunları aktif olarak kullanabileceğim bir şey yapmadım. Yani üste gidenler öyle pasif olarak kaldı. Metin kırmıyorum ben ilk başlıca. Veyahut da çok seri olarak level kasmıyorum. Ondan sonra hani onları çok fazla kullanmıyorum. O yüzden onları pek takmıyorum. Sadece dört envanteri açmamı benim için önemli. Yani dört envanteri de açmasaydım çöpçülük gerçekten yapılması çok zor bir şey. Yani size şöyle bir örnek vereyim. Ben dört envanteri doldurduğumda yani tanesi doksan K'lık, ay doksan diyorum, altmış K'lık item toplasam yani altmış levellik artı dört. Sadece bunları toplamak çok zor. Size onu söyleyeyim. En fazla on iki M kazanabiliyorum. Geçit biletleri şu an sekiz yüz küsür K. Ay ışığı eventleri vesaire olduğunda iki M'e kadar çıkıyor. Ama biz bir M'den hesaplayalım ortalama. Yani her çıkışımızda bir M geçit bileti masrafımız var. Üstüne harcadığımız zaman emeği var. Yani iki tane envanterden senin maksimum saatler harcayarak kazanacağın para altı M. O da her şeyi art, e, altmış levellik artı dört bulursan. Eğer altmış levellik artı dört bulamazsan elli levellik elli beş levellikleri de toplaman lazım ki ben şu an öyle yapıyorum yani. Hani en azından tek slotlu elli elli beş levellikleri de topluyorum. Artı dört olması kaydıyla. Sadece altmış levellikleri artı sıfır alıyorum çünkü o otuz altı K falan veriyor. Şey hariç, bu Lycan'ın silahı hariç. Onun artı dördü bile para etmiyor yani. Lycan silahına hiç girmiyorum. Kusura bakma Lycan. Bunları topluyorum. Yani bana getirisi altı buçuk yedi M oluyor.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Ama ne olmuş oluyor? Dur combo ustası da okuyalım. Zamanı gelmiş mi? Bir puana çıkarttıydım.
iki oldu. İyi. Komboyla da işimiz bitti. Yani bunlara artı dört olarak topluyorum. O yüzden bu bile beni nereden baksanız otuz otuz beş dakikanın üstünde zaman harcatıyor. Şu ışınlanma yüzüğü geldiydi sandıktan. Bereket. Bakın bunu kullanıyorum. Şu an kırk hakkı falan kaldı. Yani bu biraz daha hızlandırıyor beni. Ya zaten buradan yapabileceğim çöpçülüğün maksimum düzeyine gelmiş bulunmaktayım. Nereden baksanız yani kendimi yırttığımda saatte on beş M yirmi M kazanabiliyorum ama nasıl? Yani kalkıp da sadece bunları toplamıyorum. İki seri halinde topluyorum. Mesela ilk yarım saat aşağıda çiçek topluyorum. Deniz kızı sandığı topluyorum. Ondan sonra Efsun'u item bakıyorum. Sonraki yarım saat yukarı çıkıyorum üçüncü kata. Üçüncü katta direkt artı dört itemleri topluyorum aşağı in. E, topladığım çiçekler, mor potlar, ondan sonra B K'lar, işte deniz kızı sandıkları vesaire bana öyle para kazandırıyor. Yani sadece saf yank olarak hesap ettiğimizde altı buçuk yedi M para. E bunun bir emini düş beş buçuk altı M paraya kaldı. E ben bunu iki envanter yapsaydım iki buçuk M olurdu. Yani sonsuza kadar size burada dönerdi. Ve oyunun ilk haftası geçtiği için benim bu paralarla bir şeyler elde etmem, balıkçılık bile yapsam, karbon fiber olta bile elde etmem çok zor olur. Yani çöpçülüğe başlayacaksanız, yani benim bir oyuncu olarak, bunu yapan bir insan olarak, hatta bu seriyi çok ileriye taşıyacak biri olarak dört envanteri açmanız lazım. Yani ben dört envanteri açtım. dört envanteri açarken bile yine öyle çok pay to win olmasın diye sadece işte bu happy hours olduğu zaman aç. Onda bile yani çok büyük bir para yatırma. Çöpçülük evet para kazandıran bir şey. Başında beklemeniz gereken bir şey ama hani uğraş vermeniz gerekiyor. Örnek veriyorum yirmi şeytanlı bir kalkan düşürdüm.
Çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun.
Ondan sonra yirmi hayvanlı bir kask, işte on ha-, on şeytanlı bir kask düşürdüm. Bunlar belki şu an server'ın başında olduğumuz için çok para etmeyebilir. Çünkü beş efsun itemler de ucuz. Ama beş efsun itemler pahalı olmaya başladığında bunlar para etmeye başlayacak. E ben bunları kalkıp şu an satmayı düşünmüyorum çok sıkışmadığım müddetçe. İleride maksat bize biraz getiri sağlasın diye satmayı düşünüyorum. Aa, alaycı kask kaldı. Bak full artı dört silah topladım şimdiye kadar sohbet ettim. İşte ileride bize ufak bir yakıt olsa bile kar kârdır. Veyahut da başka bir itemle takas da edebilir. Yani şu an için böyle arkadaşlar. Bu kısımlarda keseceğim yerler olacak. Bu videonun ana konusu uzun saatler boyunca balık tutmak. Birazdan aşağı ineceğim. Aşağı indiğimde... Uuu, kaos çıkmış burada. Birazdan aşağı indiğimde, birazdan aşağı indiğimde karbon fiberi alacağım. Ninjalardan birine geçeceğim. Geçtiğim ninja ile ufak çaplı balık tutmaya başlayacağım. Bunu da otomatik ava bırakacağım. Artık nerede olur bilemem. Otomatik avda takılsın kendine. Evet arkadaşlar, buradan geçiyordum. Adamın birinin yazdıklarını göremedim. Altı zekalı bir kalkan verdi bana.
Bunu şamanımıza veririz. Kendisine buradan ismin neymiş? Vanihir. Teşekkür ederim kardeşim benim. Kesene bereket. Kendisine ödeme olarak X-Large kırmızı ve mavi potlardan verdim. Karşılıksız olsun istemedim. Evet agalar, köye indim. Üstümdekileri sattım. yüz M yedi yüz elli K para oldu. Şu an pazara gideceğim. Karbon fiberi alacağım. Eğer param kalırsa, yeterse birkaç tane de app almam lazım. Maksat e, karbon fiberden olta yaptığımızda kitap mitap da yapalım bari, kalan app'lerle de bir iki tane daha okçuyu aktifleştirir. Öncelikle benim bu kalkanlarıma kim ne kadar K S attı ona bakmam lazım. Şahin yazsak yeterli olur. Neydi lan bu, zırha giriyordu. Kalkanlar vurdum, artı sekiz dedim, aradım. yirmi sekiz, niye Şahin yazdım ki? Salak, diğerlerinden K S atmışlardır. Şimdik böyle altmış bir altmış bir sekize sekiz dediğimde bütün kalkanlar çıkacak. Ya şunla Grisha, hani görüyorsan kardeşim, bütün gece birbirimizi yedik. Ah, piyasanın hali. yirmilere düştü. Şimdi tamam, ben de düz yirmi sekize koyarım o zaman, satılsın. Şimdi app kuponu alayım. Yok lan, karbon fibere bakalım. Karbon fiber. Karbon F. Hadi be, ucuz olsun.
Ananı dalga mı geçiyorsunuz? Evet, patladık. <laughs>
Yani ben bunu bir şekilde alacağım. İşimi uzatıyorlar sadece. Hırs edip şimdi gidip yani geçit biletiyle dönmeye devam edebilirim. Öncelikle bir doksan M'den bakayım. Satan olur mu? İnsaflı biri. Arkadaşlar bu akşam balık eventi var. Ve mecburen benim o karbon fiberi almam lazım. O karbon fiberi almadığım takdirde açtığım on beş tane deniz kızı sandığı bana çok kötü kaçacak boş yere. Ve aldığım karbon fiberler sadece elimdeki parayı anlık olarak bitirmiş olacak. Yani benim en ucuz bir M yirmi, bir M yirmi beş, bir M otuz M falan gördüm. Bunu yapmaya çalışsam şu an çöpçülükle, yani benim bu parayı biriktirmem minimum iki buçuk saati falan alır. iki buçuk saat sonra fiyatları daha da yukarıya çekebilirler. Çünkü serbest ticaret, adamlar çatır çatır ucuza alıp pahalıya top satıyor. O yüzden gözüm gibi biriktirdiğim çöpçülükten kazandığım kutsamaların hepsini mecburen satmak zorundayım. En son yedi yüz elli kaydı tanesi. Yani dört tanesi otuz M yapar. Yani bir M otuz M'i toparladıktan sonra biraz pazarda beklerim. O fiyata bulabilir miyim diye. Eğer bulamazsam artık üstüne çöpçülük de yapacağız. Yapacak bir şey yok. Yani benim bu karbon fiberi çözmem lazım. Bu kadar geçe kalmamız çok kötü oldu. Bana o K S'yi atan arkadaş atmayaydı. Bir tane daha satsaydım çoktan almıştım.
Yapacak bir şey yok. Bakın yirmi M'e kadar düşürdüm kalkanları sırf alabilmek için. Alabilirsem kayda gireceğim. Kutsamaların fiyatları bayağı bir artmış. Yani yedi yüz elli K değil artık. Baktığımda kırklısı kırk küsür M'lere satılıyordu. Ben de e, kırk iki tanesini otuz dokuz M'e koydum. Piyasayı düşürmek değil amacım. Yani bir an önce satılsın. Satılsın da alayım artık şunu ya. Ruhum daraldı vallahi. Bir karbon fiber olta alacağız ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Şu an hızlı parayı kasmak için bekleyeceğime en azından çöpçülük yapayım dedim. Çöpçülük yapmaya örümcek zindanına gidiyorum. Bu böyle olmayacak yani. Kutsamalar satılana kadar çöpçülük yapayım ki belki satılır. Yani ya zırh ya bir şey, yani bir şeyler satılması lazım. Onlar satılana kadar ben de yapayım. Üstüne belki app kuponu belki alabilirim şomazlılık yapmazsam, bakalım. Bir yandan da bağırmadan Bivon'dan app kuponu arıyorum. Tam örümcek zindanına girmiştim ki bakın göstereyim. Kutsamalar gitmiş. Cancağızlarımı o kadar emekle biriktirdim. bir M otuz dokuz M ol, bir won otuz dokuz M oldu.
Her hepsi var arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil.
Gideyim bari almayı deneyeyim artık. Yapacak bir şey yok. Umarım fake değildir ucuzlar. Yani bu küfür edeceğim de ayıp olacak. Küfür edeceğim de ayıp olacak yani.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan. Vallahi.
Birinden yüz otuz dokuz M'e almaya anlaştım. Hiç won'a çevirmeden. Çünkü won'a çevirsek üç M kaybedeceğiz. Alamayacağız bu sefer. Hemen adama yazmam lazım. Şu köşeye geçeyim kasmasın.
Fıtı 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 fıtı.
İnşallah pazardan çekmezler adamın şeyini de. Karbon. Hepsi. Hadi be. Ya Allah'ım ya Rabbim. Oh be. Oh.
Çok şükür yarabbim.
Teşekkür ederim. Agam. Bir de benim mor pot vardı.
Ne kadar komik ya.
Beyler az önce e, adam pazardan kaldırdığı için bulamamışım. Çok şükür lanetli karbon fiberi aldık. Allah'ım ya Rabbim çok şükür. Sonunda bitti ya. Vallahi sonunda şu karbon fiber oltanın malzemelerinin hepsini topladım. Şimdi arkadaşlar biraz çöpçülük yapmak zorundayım. Çünkü üstümdeki son parayı kuruşuna kadar verdim. Surayı kasılmaya bırakacağım ama hangi parayla? Pot yok. Yani şamandaki potların hepsini de altı zekalı kalkan verdiği için bir arkadaşa verdim. Örümcek zindanı üçüncü kat ve ikinci katta nasıl çöpçülük yapılır? Neleri toplamanız lazım? Arkadaşlar öncelikle yani standart olarak bunlar toplanır. Şaman ve ninja. Tek slotlu artı dört olmak üzere elli beş, elli ve altmış level artı şeyleri, silahları. O zaten banko. Ama bize asıl parayı, pasif geliri kazandıran şey hiç beklemeden kastığınız çiçekler. Bunlarla isterseniz pazara atıp para kazanabilirsiniz. İsterseniz de şebneme çevirip biraz kumara girebilirsiniz. Ya ben şebnemi çok önermem. Kendim denedim.
Bu işin en temizi çiçek olarak satmak. iki yüzlü kasması çok uzun sürmüyor. Morpot sekiz on M arası elli tanesi bakın. Hani iki yüzlüsü falan değil ve elli tane morpot toplamak çok bir şey değil. En fazla iki tur. En fazla iki turda yaparsınız. Onun haricinde yere düşen deniz kızı sandıkları ve kutsama küreli, kutsama kağıtları. Kutsama kağıdı şu an bir M olmuş piyasası. Ben her yukarı çöpçülüğe çıktığımda en az iki üç tane buluyorum. üç M oradan. Deniz kızı sandığı en kötü iki turda bir buluyorum. O da zaten hiç bir taneyle inmedim. Genelde iki tane falan bulurum. iki üç tane bulurum. Şansımın şeyine bağlı. E, deniz kızı sandıkları da normal piyasada yedi M. E, eğer ki balıkçılık eventine yakınsan on M'lere kadar çıkıyor. E şimdi üç tane kutsama kağıdı bulduğunuzu varsayın. Bir tane de deniz kızı sandığı buldunuz. on üç M para oldu. E bunları ararken morpot kastınız yirmi üç M para oldu. üç tur içinde de çiçekleri tamamladınız. O da o tura denk geldi diyelim. yirmi üç M'de. E leylak dört beş M. Çan çiçeği çok pahalı. En son baktığımda sekiz on M. on beş M bu ikisi yaptı. üç M de buna say on sekiz M yaptı. E yirmi beş M de önceden vardı bizim. Ne yaptı? kırk üç M para yaptı. Yarım won. Az bir para değil arkadaşlar. Sadece çöpçülük yaparak kazanıyorsunuz. Ayrıca ben bu gümüş sandıklı altın sandıkları da topluyorum. Hani zararı yok. İçinden artı basma vesaire çıkarsa, B K çıkarsa, B K bilmiyorum bundan mı çıkıyordu, artılısından mı, o kısmı hatırlamıyorum. Yani Metin iki oynamayalı uzun zaman oldu. Onun haricinde yani kalkıp ben daha çok kalkan ve küpe tercih ediyorum. Yerden topluyorum. Neden küpe ve kalkan? Mesela on hayvanlı veya on şeytan, on diyorum yirmi şeytanlı bir kalkan küpe bulduğunuzda bu standart böyle düşük gelirli bir çar için yeterli bir şey olur. Yani adam kalkıp beş efsun aramak zorunda değil. on hayvan bulsa kalkana yeter. Adam örümcek zindanında ekstra efsunlar sadece biraz hasarını et. Yani yanına getirebileceği çok bir şey yok hasara dayalı. Ne getirir? Zeka, güç, çeviklik. E kalkıp bunları da on iki on iki olarak bulacak hali yok ki. on ikinin altında da çok fazla bir hasara etkisi yok. Yani siz yirmi şeytan ve yirmi hayvanlı kalkan, küpe vesaire bulduğunuzda zaten parayı bulmuş olursunuz oradan da. E şimdi baktığında ben bu itemleri nasıl yaptım? Yani dediklerim doğru demek ki. dört efsunlu alaycı kaskımı da aldım. otuz günlük kostümlerimi de aldım. El kostümümü de aldım. Ondan sonra bin beş yüz H P'li bambumu aldım. Kritik delici H P'li kolyemi aldım.
Ayrıca karbon fiber oltayı ki piyasayı size gösterdim ne kadar pahalı olduğunu, bu piyasada aldım. Ben Metin Farm'a atmadım. Boss kesmedim. Sadece yerden topladığım çöplerleydi bu. Ve yerden topladığım çöplerden artı bastım, bu kadar. Artı basma malzemelerini bile topladım. Yani benim bütün sermayem yirmi M'di artı basmada. Kendiniz gördünüz. Çöpçülüğün ne kadar kazandırdığını daha göstereceğim size. Bu başlangıç. Biraz açıklamam geç olmuş olabilir. Yani ayrıntılı bir şekilde. Yani lütfen kusura bakmayın. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Şimdi çok fazla daha uzatmayacağım. Ee, şu anda balık tutacağız. Öncelikle size normal balığı göstereceğim. Bir sonraki videoda da balıkçılık kılavuzu, Metin Plus ve karbon fiber olta varken ne kadar balık tutabileceğimizi göstereceğim.